Tamam, dönüşte hastaneyle ilgili barkod alın mı?
Şoförüsün.
Yok, benim oğlum.
Tamam.
Seyahat izni almış. Bıraktım da beni almaya geldi.
Seyahat izni için ne için aldınız?
O kardeşim kaza geçirdi işte Silivri'de.
Ne zaman?
Dün geçirdi. Şu an hastanede yoğun bakımda onun yerine gidiyor.
Dün için mi aldınız, bugün için mi?
Ben bugün de 26 için aldım.
Tarihe bakar mısın? 26'sı. Bugün dışarıdasınız.
Ama ben işten geliyorum. Bunu bıraktım, beni almaya geldi.
Tırla ilgili bıraktığınıza dair evrak, dışarıdan geldiğinize dair herhangi bir belge. İzin belgeniz yarın için geçerli, bugün için geçerli değil.
Ama normal zaten çalışma iznimiz var.
Çalışma izin evraklarını görebilir miyim?
Araba
Tamam, teşekkür ederim. Arkadaşlar ceza işlemi uyguluyor. Evraklarınız yanınızda olsaydı sorun değil. Evraklarınız yanınızda değil.
Sağda bekle. 34 sağda bekle.
Evet, hoş geldin. Geçin devam edin. Bu beyefendi
Diğer çocuğun 25'i olarak
Tamam.
Maskenizi takın.
Evrakı neden yanınızda? Mesela var. Arabada unutursan böyle ceza yersin arkadaşım. Söylenmesin.
Tamam, kollarını kaldır.
Ümit, şöyle alın kenara. Bak buradaki arkadaşlar görüyorsun. Bak burada ne yapıyoruz? İnsanlar
Göndeririz buraya. Kurtarıcı gelse siz bağlayın.
Ama o 2 saat içerisinde evrak olmazsa burada onun ceza hazır.
Nereye gidiyorsunuz?
İzin belgeni var mı? Nereden çıktı? Evden.
Evet, ehliyet ruhsatı rica edeyim.
Ehliyetini ver.
Mesaiyesinden bahsediyorum. Bugün taşıdığına dair evrak neredeyse olması gerekiyor. Mesaiye istiyorum. Ben bir dahakine yanında taşırsın. Ondan sonra Tabii sen yola çıkmadan önce nasıl olacak ki? Sevgili arkadaşım, bu tür bahaneleri karnımız tok öncelikle. Bu konuyla alakalı eğer böyle bir şey varsa gündüzden giderdim.
Benim arabamın muayenesi hani sigortası falan her şey zaten hani sıkıntılı. Normalde çıkmıyorum. Askerim ben. Hani yani öyle bir anda hani zorunda
Şeyi kapat. Evet.
Gençler kolay gelsin.
kaldım. Anne baba aile benim hani mecbur bir durumda.
Mecburiyet varsa, bak mecburiyet varsa bu konuyla alakalı zaten kanun izin veriyor.
Akçakuş'tan.
Nasıl?
Gel gel. Tamam.
İyi akşamlar.
Kimlik ve belgeniz var mı? Sokağa çıkma.
Şey, amire verdi. Sen mi aldın? Var belgem de yok kimliğim. Ama bak
Ne iş yapıyorsunuz?
Ne iş yapıyorsun?
Karşıya.
Efendim? Ne iş yapıyorsun? Muhasebeciyim karakolun karşısında.
Şoförüyüm ben de.
Hı. Çantayı yolda
Aracı Ben kaçırdım şoförüyüm. Bu aracı karşıda bıraktı burada. Karşıya geçti. Bir aracı kontrol edelim.
Tamam, kimliğinde ben de
GBT.
Sana geliyorum.
Vallahi ben de
Burası temiz.
Çıkar.